Şeyma Hanım gelmek ister misiniz?
İhtiyaç sahipleri için ördüler. Sadece üşüyen bedenleri değil, kalpleri de ısıttılar.
Şeyma Hanım gelmek ister misiniz?
İlmek İlmek İyilik Projesi Zonguldak'ta hayata geçiriliyor. Proje İl Müftülüğü ve TDV'nin sosyal sorumluluk çalışmaları doğrultusunda yapılıyor. Bu projede ihtiyaç sahiplerinin kışlık gereksinimleri karşılanıyor.
Canı gönülden gayretlerle hanımefendiler bu projeye son derece destek verdiler. Gördüğünüz üzere bu atölyenin bir parçasıdır. Ama bu katlanarak bu iyilik çalışması devam ediyor.
İp ve nakdi yardımlar bağışçılar tarafından gönderiliyor. Gönüllülerin desteğiyle örülen el emeği ürünlere dönüşerek ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Şimdiye kadar 600'e yakın gönüllüyle 500 adet atkı, bere ve eldiven örüldü.